Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Leipzig Liverpool maçı oynuyoruz. Yanımda Kayra var. Kayra hoş geldin.
Hoş bulduk.
Değerli izleyenler, bugün güzel bir maç olmasını bekliyorum. Hemen bir skor tahmini alalım senden Kayra. Çok hızlı ve maça geçelim.
üç bir Liverpool.
üç bir Liverpool diyor değerli izleyenler. Ben de Leipzig'in bu maçı alabileceğini düşünüyorum. bir sıfır veya iki sıfır gibi. Ben spikeriniz Batuhan Göz. İki dakika başarılar diliyorum.
Well, thanks, Derek. The best would always tell us before kick-off,
Ve maça Liverpool başlıyor. Umarım bol pozisyonlu, bol gollü bir maç olur.
if you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
Thiago. Henderson.
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Jota. Araya doğru Jota ve gol! bir sıfır oldu. Kayra neler diyeceksin? Dakika üç.
Müthiş bir organizasyonla gelen gol.
Henüz daha ısınamamıştık maça. Gol geldi. Halstenberg, Simikan. Bonna. Bonna'dan Simikan. Halstenberg. Ulman. Ademola Lookman. Yukarıdan güzel bir pas. Defans arkasına doğru Angelino. Angelino bir çalım. Angelino bir orta. İçeri doğru. Kaleci kurtar. Defans. Kaleci kurtaramadı. Jota. Alexander Arnold. Salah, Fabinho, Diaz. Jota tek toplar Arnold'a doğru değerli izleyenler Arnold. Angelino orada. Arnold'un ortası. Diaz'dan önce kimse dokunamadı, out. Gulashi. Simikan ön alanda baskı yaptığı için hatalar üstüne geliyor bu arada Jota. Diaz, Diaz, kaleci Gulashi.
Well, that's just incredible. He reacted.
Nasıl bir on dakika izliyoruz Kayra? Liverpool inanılmaz baskılı başladı. Söz sende.
Ee, Liverpool dediğin gibi çok baskılı başladı. Ee, yani Leipzig'in acil bir şeyler yapması lazım. Atağa çıkma, çıkamak, çıkmakta zorlanıyor.
Bu arada elle oynama var ancak fark olur mu?
Böyle giderse böyle giderse farka gider.
Değil mi? Lelle. Pası riskli ama başarılı. Orta alana döndü. Ulman. Ulman orayı görür mü? Ters ayaklı bir pas. Bonah'ın olduğu yere. Thiago. Bona verdi pasını. Şagır. Şalgır. Şalgır vuruyor. Kaleci Alisson. Leipzig'ten ilk şut geldi.
To the extent that I thought it might.
Jota'ya doğru Halstenberg, Lelle geriye doğru Gulácsi. Bekletmeden Angelino'ya doğru güzel bir pas. Anderson, Muhammed Salah.
High up the pitch.
Salah, Salah, Muhammed Salah geliyor değerli izleyenler, Salah. Geriye doğru döndü Alexander Arnold. İçeriye bakıyor Diego Jota. Tek top Fabinho yerden Jota'ya. Jota orada. Savunma, şut. Kaleci Gulácsi.
Well, that's a fantastic save. He's such a good keeper.
Kaleci Gulácsi ilk yirmi dakikada şimdiden inanılmaz derecede çok fazla ter döktü diyebiliriz. İyi bir orta. Arka tarafa. Simikan ve kontratak şansı. Ulman geliyor. Ulman. Ulman. Kimse yok. Lokman. Hadi bana Lokman. Faul.
Doesn't get away with it.
Hemen kullanacak Lokman yerden. Sörloth. Dani Olmo. Bonah'a doğru. Bona. Bonah geliyor. Çıkarttı geriye Sörloth. Araya doğru bırakır mı? Bırakamadı. Robertson.
To the defending. And the conditions for the counter-attack.
Jota. Araya doğru Diaz. Diaz geliyor. Diaz ve savunma girdi araya. Bona.
To the attacker.
Schalger. Angelino.
Angelino.
Ulman tek toplar Angelino. Yine geliyor Leipzig. İçeride Sörloth var. Angelino. Olmo'ya doğru. Savunma uzaklaştırdı Thiago. Tempo çok yükseldi değerli izleyenler. Salah araya doğru. Jota bomboş geliyor. Jota, Jota. Jota onu karşılayan Halstenberg. Geriye doğru Arnold. Araya tabii atmadı. Tekrardan Jota. Jota. Çalımını attı Jota. Out. Hemen out olmuşken bir diğer sorumuza soralım. İlk otuz dakika değerlendirmelerin hala aynı şekilde mi? Nasıl bir maç oluyor? Kayra.
Hala hala aynı şekilde Liverpool önde gidiyor.
Simikan bu arada faul verilmedi. Yerden Ulman. Tek top Schalger. Riskli bir pas. Öyle de oldu değerli izleyenler.
Good work to regain possession.
Robertson. Andrew Robertson. Jota. Anderson, Fabinho. Anderson, Jota yanında. Anderson içeri bakıyor. İyi bir pas Thiago. Thiago araya doğru. Diaz da Bona orada. Bona! İzin vermedi genç oyuncu.
Comes to nothing in the end.
Şimdi çıkarttı Simikan.
So almost at the
Simikan geriye doğru Halstenberg.
deficit in this one.
Yerden Ulman.
What have you made of the performance so far?
Well, I've been a little disappointed with their attacking play.
Schalger. Lelle.
Too slow. If they can pass front areas with more quality, switch play quicker, and be more positive
Araya doğru Salah. Jota araya doğru değerli izleyenler. Diaz, Diaz.
into this.
Diaz orada, orta, arka tarafa doğru.
A very effective clearance.
Robertson. Diaz, Fabinho araya. Jota, kaleci Gulácsi. Korner.
But that
Dakika otuz altı.
Arnold köşe vuruşu kullanılacak. Muhammed Salah yanında. Orta içeriye doğru. Arka taraf Simakan. Angelino. Lokman. Lokman geliyor. Leipzig geliyor. Lokman. Önünde boş bir alan var. Lokman geliyor. Lokman. Lokman bakıyor. Lokman. Lokman ve gol! Ademola Lokman. Leipzig'in golü bir bir. Söz sende Kayra. Neler diyecektin? Lokman çok hızlı. Evet, söz sende.
Çok hızlı bir oyuncu. Liverpool defansı da e, dönen kornerden sonra dönerken çok yavaş kaldı defans.
Certainly no doubt about
Ve Lokman hızını kullanarak golü buldu.
Lokman değerli izleyenler, geçtiğimiz sezon Leicester City'de de böyle golleri vardı. Çok hızlı, çok atletik. Çok önemli bir oyuncu. Nijeryalı.
So underway.
Bu tarz maçlarda özellikle büyük maçlara karşı baskılıysanız rakip tarafından Lokman gibi hızlı adamları kullanabiliyorsunuz değerli izleyenler. Bu da Leipzig'in önemli taktiklerinden bir tanesi.
Luis Diaz.
Bunu Nkunku ile çok yaptılar. Zaten yirmi dört gol atmıştı Nkunku da bugün yedekler arasında. Jota, Fabinho. Bakalım nasıl bir reaksiyon olacak. Fabinho açtı oyunu Salah. Geriye doğru Alexander Arnold. Angelino orada.
Let the advantage
Arnold ve Angelino, biri en fazla hücum yapan sol bek, diğeri en fazla hücum yapan sağ bek değerli izleyenler ve out.
comes to nothing in the end. Really should have made more of that.
İki isim karşı karşıya tabii, o da çok önemli. Halstenberg değerli izleyenler, Cuma günü yine güzel maçlar gelmeye devam edecek. Lelle Lelle çıkarttı. Simakan.
Mohamed Simakan.
Bona. Bona yani inanılmaz bir saçma bir hata. Fabinho araya doğru Bona.
Huge chunk of added one minute.
İzin vermedi. Gulácsi. Zor bir pas. Öyle de oldu. Derken ilk yarı bitti. İlk yarı ilgili ufak değerlendirmelerin istersen istatistiklerle beraber yapalım Kayra.
Further half-time team talk. Five minutes in this.
Hemen oraya da geçelim değerli izleyenler. Evet, istatistikler söz Kayra'da, bir de Kayra'dan dinleyelim ilk yarı nasıl geçti.
Topa sahip olma olarak zaten burada bir eşitlik görüyoruz. Liverpool şut anlamında e, daha iyi durumda gözüküyor. Pas anlamında aynı şekilde Liverpool daha iyi anlamda gözüküyor. Defansif anlamda Leipzig şu ana kadar çok iyi defans yapıyor. E, başka söylenecek bir şey yok.
Müdahale olarak inanılmaz bir fazlalık var değerli izleyenler. Gulácsi'nin ilk on beş dakikada yaptığı üç kurtarış hala akıllarda. Jota ve Diaz'la beraber inanılmaz bir savaş verdi. Gol beklentisi aslında çok önemli bir olay. Günümüzde bunu özel teknolojilerle ölçüyorlar değerli izleyenler ve Liverpool bu kadar fazla olmasına rağmen Leipzig'in bir hayli düşük olmasına rağmen iki takımın da aynı gol bulduğunu söyleyebiliriz ve dilerseniz ikinci yarıya geçelim. İkinci yarıda bambaşka bir oyun olabilir. Leipzig tarafında değişiklik yok. Aynı şekilde Liverpool tarafında değişiklik yok. İki takım da aynı kadroyla başlıyor ikinci yarıya. Başarılar diliyoruz.
Begins.
Simakan. Bu arada Milner girdi oyuna Thiago yerine. Firmino da girmiş. Onları söylemedik. Aa, girmişler.
Berg has it.
Lelle. Angelino. Kötü bir kontrol. Orta alana Halstenberg.
Marcel Halstenberg.
Partneri Simakan.
Mohamed Simakan.
Bona. O da bugün çok yoruldu. Diaz'la beraber oynarken bu arada yeni bir top kaybı.
Move from Liverpool.
Tabii ki taktiksel olarak da üç dört üç oynuyor Leipzig. Bunun da en büyük sıkıntısı Robertson ve Arnold gibi dünya üzerinde bunu yapabilen çok az bek varken bir de bunlara Diaz'la Salah eklenince, bu arada Henderson dışarıda.
Level here. Firmino. Well, a shame that he couldn't
Bir de bunlara Salah ve Diaz eklenince inanılmaz bir, tabiri caizse otoban gibi hızlı arabalar oluyor değerli izleyenler. Kanatları ve bunları tek başına tutmanız çok zor. Bonah ve Angelino için de yani ilk yarıda çok yorucu diyebiliriz. Simakan bu arada yerde kaldı.
You can't really tackle like that.
Kırmızı kart mı? Sarı kart.
Booking to come, you would think.
O zaman sana bir soru soralım. Senin en çok beğendiğin sağ bek ve sol bek kimdir?
You can't be surprised. That was a poor challenge, you have to say.
Bir tarafta tabii bu arada Robertson'la Arnold da var. Onları da unutmamak lazım. Kayra.
Sağ bek olarak Alexander Arnold.
Sol bek.
Sol bek olarak da Robertson. Yani Liverpool'un iki bekini de çok seviyorum.
Bu arada Lokman araya girdi. Lokman geliyor yine. Lokman, Lokman, Lokman bir çalım. Lokman! Alisson kurtardı. Bu sefer izin yok diyor Alisson.
Should be ahead now. Yes, it was a good save, Derek, but he should score from there.
Lokman'ın şutu. Alisson Becker. Brezilyalı file bekçisi iyi kurtardı. Olmo. Orta geldi. Simakan. Kafa gelir mi? Bona. Bona vuruyor. Savunmadan sekti. Bu arada hızlı bir atak şansı olabilir değerli izleyenler. Sol tarafta bir boşluk var. Milner. Tek toplar Diaz. Bir kez daha Milner. Diaz, Milner. Bona yetişti oraya. Maçın en iyilerinden diyebiliriz şu ana kadar. Gulácsi. Çok riskli bir pas. Angelino. Ulman. Yerden Lokman'ın olduğu yere. Lokman geliyor yine. Matip. Lokman geldi aldı. Lokman bir çalım. Lokman vurdu savunma. Bir daha vuruyor Alisson. Olmo offside. Lokman'ı genel olarak nasıl buldun? Gol dışındaki performansı hemen hemen bulduğu her pozisyonda kaleciyle karşı karşıya. Kayra neler diyeceksin?
Yani müthiş bir hızı var, zaten bunu söylemiştik. Çok iyi bir adam geçebiliyor. E, şutlarını biraz daha geliştirmesi lazım sadece. Onun dışında çok söylenecek bir şey yok.
Bu arada Chamberlain de girdi değerli izleyenler. Henderson yerine böylece üç değişikliğini de yapmış oluyor Liverpool cephesi.
Roberto Firmino.
Klopp bugün farklı bir rotasyonda çıktı diyebiliriz ikinci yarıya. Angelino. Angelino yerden Lokman. Lokman geliyor. Lokman yerden Angelino'ya. Angelino kendi vurdu Angelino! Müthiş bir gol! Angelino! İlk yarıda ondan bahsediyorduk. İnanılmaz bir hücumcu sol bek. Bunu Leipzig geldi senede söylüyorduk. Başakşehir maçlarında vesaire. Orada da analizlerini yapmıştık çok eskiden. Fakat gördüğünüz gibi değerli izleyenler, Angelino müthiş bir gol attı.
That is from
Kayra neler diyeceksin? Bu sefer bambaşka bir sol bek. Bambaşka bir organizasyon, söz sende.
Yani Hücumcu bir bek. E, ben orada Sörloth atmasını bekliyordum. Angelino'yu gördü Lookman. Çok da iyi gördü. Angelino da müthiş bitirdi.
Nkunku ve Nova oyuna giriyor değerli izleyenler. Nkunku da inanılmaz bir sezon geçirdi gerçekten. Nova ise hemen ona da bakacağız değerli izleyenler.
Substitution then.
Değişiklikleri nasıl buldun? Sörloth oyundan çıktı bugün. Yeterli miydi senin için performansı? Yoksa üstüne koyması gerekiyor mu? Yani şüphesiz koyması gerekiyor fakat hazırlık maçı için iyi miydi?
Kendisini pek göremedim. E, o yüzden pek beğenmedim.
Nkunku değerli izleyenler geçen sene otuz beş gol on altı asistle adeta rekorlar üzerine rekorlar kırdı diyebiliriz. Zaten Leipzig'in tarihinde en fazla gole katkısı sağlayan isim oldu profesyonel liglerde.
Simakov.
Yani inanılmaz bir oyuncu Nkunku. Paris'e gidecekti tekrardan. Gitmedi. City istedi onu, gitmedi. Bir sene daha burada yüz milyon gibi, yani günümüze göre ucuz bir meblağıyla çıkabilir buradan. Serbest kalma bedeli, bedeli o kadar. Bir City yakışabilir bu arada Nkunku'ya. Nkunku. Nkunku. Top hala kendisi Nkunku. Resital yapıyor Nkunku. Nkunku. Bir de şut ve gol! Nkunku! Resitaline devam ediyor bu senede Nkunku. Neler diyeceksin tam ondan bahsederken bir de şov yaptı Liverpool karşısında Kayra.
Yani çok önemli bir oyuncu. E, girdiği gibi de etkisini göstermeye başladı.
Well, just what get really good goal, but it's no surprise, is it?
E, Leipzig için gerçekten müthiş bir oyuncu.
They've been in complete control here.
Bu sezon Leipzig iyi, iyi oynayan Avrupa takımlarından bir tanesi olacak gibi görünüyor.
Bu arada yani ciddi anlamda boş alanı gördüğü zaman affetmeyen oyunculardan bir tanesi Nkunku. İşte değişik gol dansı, gol sevinci. Nova da geçen sene on iki maça çıktı, bir gol atmıştı sadece. O da altyapının bir ürünü. İspanyol forvet Fabinho çok yoruldu değerli izleyenler. Arnold keza yine öyle. İlk yarıda yapamadılar. İlk yarıda bitirebilirdi. Belki de ilk on beş dakikada hemen hemen her gelen şutun gol olduğunu varsayarsak dört sıfır bile olabilirdi ilk on beş dakikada. Yani inanılmaz bir maç fakat şu an üç bir oldu. Tam tersi Leipzig önde, Nkunku bir çalımda. Nkunku bir de orayı görür mü? Öyle de oldu. Angelino yerden Şalgır dışarıda. yüzde yüzlük gol kaçtı. Yani Nkunku'nun da girmesiyle beraber Angelino'ya daha da büyük alanlar açıldı değerli izleyenler. Lokman da oyundan çıkıyor. Szoboszlai giriyor oyuna.
The post. And it's going to be a goal kick here.
Macaristanlı ilk geldiği sene talihsiz bir sakatlık yaşamıştı. O dönem Lego Varşova'da oynuyordu değerli izleyenler. Lokman da oyundan çıkıyor. Bir golü var. üç şutu var. Kaleci karşı karşıya olup ikisi de kalecide kalmıştı. Bir gol olmuştu. Zoboski yanlış tarafı öyle mi okunuyor? Szoboszlai diye okunuyor.
Fabinho.
Çok pardon.
Diaz. Tüm takım çok yorgun bu arada. Diaz.
Running room now on the wing.
Diaz araya doğru. Savunma girdi araya. Halstenberg, Gulácsi.
Promising.
Bir anda bir pas ve altı kişi birden oyundan düştü değerli izleyenler. Hızlı çıkarsa gol gelebilir. Matip. Yılların tecrübesi izin vermedi buna. Milner.
A decent position for to be in.
Firmino. Diaz.
Milner. Oxlade-Chamberlain.
Firmino. Kaleci Gulácsi. Bu sefer de diğer file bekçisi değerli izleyenler. Fabinho uzaklaştırılıyor. Nova. Hugo Nova yerden. Kötü bir pas. Faul de beklentisi vardı. Ulman orada. Fabinho araya doğru atabilir. Firmino. Firmino. Bu arada penaltı. Penaltı. Lelle değerli izleyenler, genç oyuncu. Bir penaltı var mı Kayra?
Well, he's avoided a booking, but the
Doğru karar. Doğrudan adam ittiriyor.
And I can understand why. I think it's a poor foul.
Top başında Muhammed Salah var. Salah mı Gulácsi mi? Salah! Ve fark bire iniyor. üç iki oldu Muhammed Salah. Harika bir gol attı değerli izleyenler. Muhammed Salah.
The keeper dives one way and the ball goes down the middle. It's a
Ve santra yapıyor değerli izleyenler. Son beş dakika doğru girerken bakalım Liverpool hazırlık maçında da olsa bu farkı kapatabilecek mi? Gulácsi. Sibikan. Halstenberg.
Have been brilliant. Just listen to them.
Lelle.
Surely this will...
Halstenberg. Riskli paslaşmalar.
What a noise.
Sibikan. Tek top bir kez daha Sibikan. Bona.
the final five
Nkunku. Nkunku'nun önünde boş bir alan var. Yine Nkunku geliyor. Nkunku geldi. Nkunku. Nkunku vurdu Alisson.
goalkeeping.
Well, he loves the big moments, doesn't he? And he's proved it again.
Angelino.
Goalkeeping.
And over it comes.
Halstenberg.
He wasn't messing around.
Bona kafayla arka taraf. Sibikan. Sibikan. Sibikan genç stoper geçtikçe geçti. Van Dijk. Bona orada çok yoruldu değerli izleyenler. Düşen geri kalkamıyor. Milner artık son atağın içindeyiz diyebiliriz. Gözler dördüncü hakemde. Tek top Salah. Geriye dönmese gol olabilirdi. Chamberlain, Salah. Arnold orta. Bomboş. Kaleci Gulácsi. Kalesinde büyüdü adeta. Ahtapot oldu. Lelle. Yerden. Ulman. Nkunku. Nkunku çalım denemesi. Gereksiz bir çalım denemesi ve top kaybı. Robertson. Diaz. Chamberlain. Araya doğru Diaz.
This could be the equaliser.
Diaz. Kaleci Gulácsi. Lelle uzaklaştırıyor ve maç bitti. İnanılmaz bir maç. Gulácsi ve Alisson harika bir futbol izletti iki takım da bize. Neler diyeceksin Kayra? doksan dakika. Önce ikinci yarıdan başlayalım, sonra doksan dakikadan başlayalım.
They were the better side over.
E, ikinci yarıda bence Liverpool üstünlüğüne geçti ama e, Leipzig kazanan taraf oldu.
Dilersen yine istatistiklerden bahsedelim değerli izleyenler. Çok kısa bir şekilde şutların ne kadar fazla olduğuna da bakmak gerekiyor ikinci yarıda. İlk yarıda bu sayı ikiye dörttü. Pardon, ikiye beşti. Fakat ikinci yarıdaki takımda on şuta ulaştı değerli izleyenler. Gol beklentisi bir hayli fazla oldu. Yani rekor sanırım altı nokta sıfır. Yine bizim oynadığımız maçlarda bir Antalyaspor maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Müdahale otuz dokuz. Dün gelen videoda Salzburg maçında kırk sekizdi. Orada da rekor yine Salzburg maçında YouTube kanalımızda. Onları biliyoruz. Kurtarışlar yediye dört fakat Gulácsi'nin yaptığı kurtarışlar yani hemen hemen her biri yüzde yüzlük gol pozisyonu. Hani genelde öyle olur. Kaleci kurtardığı zaman tabii ki kurtaramazsa gol olur ama bunların her biri yani kalenin dibinden olan şutlar çok tehlikeli şutlardı. Diyeceğim bir şey var mı Kayra? Artık videoyu yavaş yavaş kapatalım.
E, diyeceğim bir şey yok. Her şeyin e, söyledik.
Değerli izleyenler, çok güzel bir maç oldu. Cuma günü yine farklı bir maçta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.